Gündeminde eğitim, hedefinde ise Milli Eğitim Bakanlığı vardı.
Eğitimde geldiğimiz nokta kötüdür, iyi değildir. En başarısız bakanlıklardan biridir Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin.
Cumhuriyet Halk Partisi Isparta Milletvekili Yalım Halıcı, Türkiye'deki eğitim sistemi üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı'nı sert sözlerle eleştirdi. Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi beş yılı bütçesini yetersiz bulduğunu söyleyen Milletvekili Halıcı, eğitimden tasarruf yapıyorlar ama ülkemizin geleceği olan öğrencilerin eğitiminden tasarruf yapılmaz dedi.
Türkiye'nin en önemli iki sorunu ne derseniz eğitim derim ben. Milli eğitim derim. Şimdi bizim kalkınmamıza devam edebilmemiz için, mevcut problemlerimizi çözebilmemiz için milli eğitimde çok köklü değişimler, değişimler yapmamız gerekir. Günün getirdiği koşullara göre. Fakat biz bakıyoruz. Şimdi milli eğitime bir kere ayrılan bütçe enflasyon oranının altında kaldı. Bu çok acı. Bakın bu ülkenin çocuklarına bir öğün yemeği çok gördü ya bu ülkenin Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Bir öğün okullarda ücretsiz yemek veremediler. Biz bunun nasıl yapılacağını da söyledik. Siz bir sürü bütçe kalemine para ayırabiliyorsunuz. Tasarruf tedbiri diyorsunuz. Çok anlamsız makam arabaları vesaireler alınmaya devam ediliyor. Milli eğitimde tasarruf olmaz. Eğitimden tasarruf olmaz. Bizim çocuklarımızın, dolayısıyla ülkemizin geleceğinden bahsediyoruz. Milli eğitim bütçesi bir, yeterli değildir. İki, bütçenin zaten yüzde sekseni personel harcamalarına ayrılıyor. Yapılan doğru işler için teşekkür edelim. Bina sayısı, derslik sayısı. Bakan anlattı da anlattı. Peki bu kadar nicelikten bahsederken işin niteliğinden niye bahsetmiyorsunuz? Sıfır çeken bir sürü çocuğumuz var sınavlarda. Avrupa ülkeleriyle, O E C D ülkeleriyle girdiğimiz yarışlarda geride kalıyoruz. Bunları niye itiraf etmiyoruz? Bizim çocuklarımızı biz böyle mi dünyaya hazırlıyoruz?
Okullarda temizlik sorunu yaşandığını ve öğrencilerin ücretsiz eğitime ulaşmakta zorluk çektiğini belirten Milletvekili Alıcı, en başarısız bakanlıklardan biri Milli Eğitim Bakanlığı'dır diye konuştu.
Bu ülkenin okullarına sabun koyamadınız, sabun. Gittiniz toplum yararına programdan sekiz bin liraya aylık şey çalıştıracağız dediniz, işçi çalıştıracağız dediniz. O insanlara da yazık değil mi? O insanlar da durmadılar. Hepsi istifa etti. Okullar açıldı, okulları temizleyecek personel yok okullarda. E şimdi bunları üst üste koyduğumuz zaman dünya yapay zekadan bahsediyor, robotlardan bahsediyor. Biz okullarda temizlikten bahsediyoruz. Bir öğün yemek verebilir miyiz, veremez miyiz onu konuşuyoruz. Bir de o kadar talihsiz açıklamaları var ki Yusuf Tekin'in. Diyor ki biz yemek versek de çocuklar yemez. Nereden biliyorsun bunu? O yemeğe ihtiyacı olan çocuklar var. Ya bu ülkede yıllar sonra bodurluk denen olay tekrar gündeme geldi.
Bodurluğun sebebi ne? Derin yoksulluk. Çocukların gıdaya ulaşamaması, yeterli vitamin ve protein alamaması. Siz bu ülkedeki belli bir azınlığı gördüğünüz için yüzde beş, yüzde on yiyip içip gezen bütün ülkeyi öyle zannediyorsunuz. Ülke öyle falan değil. Ülkenin çocuklarının desteğe ihtiyacı var. Zaten eğitim ve sağlık hizmetlerinin paralı olmaması gerekiyor. En büyük isteği bu vatandaşın düzgün eğitim ve düzgün sağlık hizmeti almak ve güvenlik hizmeti almak. Güven içinde yaşamak. Başka beklentisi yok zaten devletinden. E siz bunları da piyasalaştırdınız. Özel sektörün vicdanına bıraktınız. Dolayısıyla eğitimde geldiğimiz nokta kötüdür, iyi değildir. En başarısız bakanlıklardan biridir Milli Eğitim Bakanlığı ve Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin. Onu da özellikle vurgulamak istiyorum. Ee, ama biz mücadeleye devam edeceğiz bu konuda.